Film izleriz. Telefondan.
Telefondan mı?
Gördüm seninkinin dana gibi ekranı var. Hayır ya.
İyi akşamlar Gülben Hanım. Han yok muydu?
Vardı. Yukarıda.
Nerede kaldı bu kız? Bir ara bakayım şunu.
Daha yarım saati var onun, gelir o. Amuz ye.
Çek şunu. Hiçbir yere gitmem. O kadar para verdik. Hakkımız. İsterse kovsun. Çağır hadi. Polis çağır.
Hadi oradan bir sayılı günün kalmış zaten.
Tabağa gerek yok.
Kafa darbesi. Çok mühim.
Asansörle inelim değil mi?
Yok, şuradaki merdivenden ikişer ikişer atlayarak inelim. Sipariş verdin mi?
Verdim. Sana da köfte söyledim.
Niye?
Ne bileyim, köfte seven birine benziyorsun da.
Neriman! Neriman! Koş, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu abla? Babaya mı bir şey oldu?
Yok hayır. Ablanın hırkasını aşağı düşürdü.
Ya gitmeden ben bir lavaboyu kullanabilir miyim? Trafikte biraz sıkıştım da.
Çok mu acil?
Eli kulağında.
Herkes normal, bir ben garibim yani. Bir değişik benim, öyle mi?
İlaçlarım da burada.
Allah razı olsun oğlum.
Başka bir isteğin var mı benden?
Var. Git bu evden.